Herkese merhaba Vahşi Batı'nın iyi insanları. Çiftlik düzeni, çiftlik savunması hakkında birkaç bilgi vereceğim. Daha doğrusu birkaç şey göstereceğim. Kendinize göre artık yorumlayabilirsiniz. Çiftlik savunmasında, yani çiftliğe saldırı olduğunda, kanunsuz öfkesi dolduğunda arkadaşlar biliyorsunuz çiftliğe saldırı oluyor. Bu çiftliğe saldırıda daha önceki çiftlik savunması ve çiftlik düzeni videosunda da anlatmıştım. Bu videonun altına tekrardan açıklamaya da bırakabilirim isterseniz. Herhangi bir yön yok arkadaşlar çiftlik saldırısının, yani şu yönden gelirler ya da diğer yönden saldırırlar diye herhangi bir belirli bir yön yok. Rastgele olarak herhangi bir yönden çiftliğinize saldırabilirler. Bunu önleyebilmek için şöyle birkaç tane yol var. İsterseniz çok fazla duvar yapıp daha dışarıda tutmaya çalışabilirsiniz haydutları. Ya da bu şekilde kum torbası veya kazık yapabilirsiniz ama bunların çok bir gücü yok. Yani birinci seviye oldukları için çok fazla bir tutarlılığı yok. Şu an için kazıklar bu birinci kademede 10 hasar verirler. İkinci kademede, yani ikinci seviyede 50 hasar verirler. Üçüncü seviyede de dikenli kazık olur. 90 hasar verirler haydutlara. Yani kum torbalar da aynı şekilde birinci seviye, ikinci seviye ve üçüncü seviyeleri var. Sadece haydutları durdurmada birazcık size zaman kazandırır. O kadar, başka bir artıları yok yani. Ya dediğim gibi bunları isterseniz koyabilirsiniz, koymayabilirsiniz. Bu tamamıyla sizin kendi tercihiniz. Ben şu an için boş olduğu için buralar birkaç tane kum torbası ve demir kazık koydum. Zaten bu hesabı oynamadığım için çok bir gelişmiş hali yok. Gördüğünüz gibi hala duvarlar birinci seviyede. Yer yer ikinci ve üçüncü seviyede olan duvarlar var. Belirli bir düzenle duvarlarınızı yükseltirseniz arkadaşlar aslında çiftlik savunması çok daha kolay hale geliyor. Şöyle söyleyeyim. Asıl hedefleri, yani haydutların saldırırken asıl hedefleri buradaki depolarınız. Direkt olarak depolarınıza saldırıyorlar. Burada depolarınızı güvenli hale getirebilmek için birkaç tane yöntem var. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar projeler. Eğer projeleri kullanarak sadece depolarınızı belirli bir alana kilitleyebilirsiniz. Yani örnek veriyorum. Şu an ahırı, evcil hayvan evini, inek ahırını, ambarı Tavuk kümesini kullanarak ve eğer bitirirseniz yük arabasını kullanarak, şu an için yük arabası bitmiş değil bu hesapta, oynamadığım için. Dediğim gibi sadece bu projeleri kullanarak çiftliğinizdeki depolarınızı direkt kilitleyebilirsiniz. Yani şu an için kaç tane depomuz var? Takı depomuz var 1, silah 2, giysi 3, zırh 3, kimya 4, yemek 5, baharat 6, kumaş 7, metal deposu 8, taş deposu 9, odun deposu 10 ve yakıt deposu olmak üzere 11 tane depomuz var arkadaşlar. Bu 11 tane depoyu aslında şu alana sığdırabilirsiniz. Yani şu an kasaların olduğu bölüm var arkadaşlar. Buraya sığdırabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Hatta daha küçük bir alana da sığdırabilirsiniz. Yani demek istediğim şu. Ambarı alırsınız. Ya da zaten burada inek ahırı var. İnek ahırını alırsınız. İnek ahırını da şuraya koyarsınız. Hatta biraz daha geriye koyabilirsiniz. Şu şekilde. Şu orta kısımda bulunan inek ahırının burada olduğunu düşünün. Şöyle. Hatta tavuk kümesini de buraya yaklaştırabilirsiniz. Burada boş kalan kısma da inek ahırıyla kümesin arası yan tarafına da ambarı koyabilirsiniz. Yani şu orta bölümü, yani bulunmuş olduğum orta bölümü tamamıyla projelerle kapatabilirsiniz. En fazla burada 1-2 tane duvar açıkta kalır. O duvarlarda artık çok rahat bir şekilde saldırabilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim. İnek ahırını bu şekilde koyduğunuzu düşünürseniz şurada 5 tane duvar açıkta kalır. Hatta 5 tane de kalmaz. Dediğim gibi ambarı da buraya getirirseniz 1-2 tane duvar açıkta kalabilir. Eğer sadece sandıkları ve depoları tamamıyla bu doğal setlerin arasında koymak isterseniz. Çünkü buradan haydutlar geçemiyor. Siz geçemiyorsanız haydutlar da geçemiyordur. Mesela örnek veriyorum, burada bir açıklık alan var görünürde. Mesela ben buradan geçemiyorum şu an. Ama ben geçemediğim için haydutlar da geçemez. Öyle düşünebilirsiniz yani öyle deneyebilirsiniz. Projelerinizi yerleştirirken buna dikkat edin. Mesela örnek veriyorum. Burada inek ahırı var. İnek ahırını bu şekilde koyduğum zaman bu aradan ben geçebiliyorum. Yani ben geçebiliyorsam haydutlar da buraya gelip saldırıp bu duvarı yıkıp içeriye çok rahat bir şekilde girebilirler. Ama bu yönüyle mesela gösteriyorum. Şu an geçemiyorum. Nasıl gösterebilirim size? Mesela şu an buradan geçemiyorum. Ben geçemiyorsam dediğim gibi haydutlar da geçemez. Yine aynı şekilde burada da aynı.
Yani buraya girebilmeleri için ilk önce buradaki duvarları yıkmaları gerekiyor. Daha sonra buradan buraya geçiş yapabilirler. Ha, isterseniz buraya da dışarıya da bir gerçi buraya şu kısma da bir duvar yapabilirsiniz isterseniz. Yani dışarıya doğru da ilerleyebilirsiniz. Bu tamamıyla sizin kendi tercihiniz. Ama dediğim gibi projeleri kullanarak saldırı alanını biraz daha kısıtlayabilirsiniz. Yani şu an için üst kısım tamamıyla projelerle kapalı olduğu için sadece burayı biraz geride tuttum. Ama dediğim gibi onu da biraz öne çekebilirsiniz. Tavuk çiftliğini de buraya kaydırırsınız. Ambarı dediğim gibi yine bu şekilde burayı kapatırsınız. Dediğim gibi tamamıyla yönünü ayarlamak size kalmış. Sadece burada birkaç tane açıkta duvar kalır. Onu da çok rahat bir şekilde savunabilirsiniz. Bazen söylüyorlar ya da duyuyorsunuzdur, görüyorsunuzdur. Pencereler ve kapılar dinamitle patlatıldığı zaman daha az dinamit harcanıyor. Bunun tabii ki de biz oynarken de aynı şekilde görevi yaptığımızda görevlerin gizli bölmelerinde ufak kulübeler oluyor. Bu kulübelerde pencereleri ve duvarları kullanarak patlatırsak daha az dinamit harcarız. Ama saldırıya gelen haydutların herhangi bir dinamit limiti yok. Yani siz duvar yapsanız da pencere yapsanız da herhangi bir şekilde hepsini patlatabilirler. Yani bunu en aza indirebilmek için duvar yapmanız çok da sizi savunmalı bir hale getirmeyecek. Ama bazı bölgelerde pencere olursa yani buradan dışarıya ateş edebilirsiniz. Bazı haydutların biliyorsunuz ki yakın dövüş silahları var. Onlar size ateş edemez. Burada dışarıda kalırlar. Yani burada kalırlar. Yakın dövüş silahları varsa. Mesela örnek gösteriyorum. Aha, ağacı kesiyordum. Elimde balta varmış. Şöyle yakın dövüş silahı olan haydutlar en fazla buraya kadar gelebilirler. Ya da diyelim ki bunu da kırdılar. Baltaları bitti. Bu duvarı 3. seviye yaparsak baltayla zaten kıramıyorlar. 3. seviyedeki duvarların hepsini dinamit ile patlatmak zorundalar. En fazla buraya kadar gelebilirler. Siz de içeriden bunlara çok rahat bir şekilde hasar almadan ateş ederek öldürebilirsiniz. Şu tavşana yöneliyor. Onu bir öldüreyim. Yani dediğim gibi pencereler her zaman aslında avantajınıza. Çiftlik savunmasında. Mesela buradan dışarıya ateş edebilirsiniz. Buradan dışarıdaki haydutu öldürebilirsiniz. Ya da diyelim ki buradaki ön savunmayı geçti. Yani Buradan içeriye girdiler. Yani buradan da bir tık geriye doğru çekilebilirsiniz. Yine aynı şekilde buradan pencerenin dışından ateş etmeye devam edebilirsiniz. Yani bu şekilde bir dış savunma, bir de ara savunma ile beraber depolarınızı çok rahat bir şekilde ve sandıklarınızı çok rahat bir şekilde aslında koruyabilirsiniz. Diyelim ki biz burada savaştık, savaştık ya da dışarıda savaştık. Silahımız veya zırhımız veya şifamız bitmek üzere. Zaten çiftliktesiniz. Herhangi bir şekilde sizi öldüremezler. Çiftlikte geri dönersiniz. Buradan biraz şifa alırsınız. Ya da örnek veriyorum. Herhangi bir şekilde zırhınızı değiştirirsiniz. Sonra saldırıya tekrar devam edersiniz. Tamamıyla dediğim gibi opsiyon olarak kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde bu bölgeyi kullanabilirsiniz. Çünkü haydutlar bu doğal engelleri geçemezler. Yine bu kısımdan gelirlerse burayı kullanabilirsiniz. Tamamıyla dediğim gibi sizin kendi projeleriniz ve zaten bunların hepsi bir seviye olsa bile bu savunmayı rahatlıkla gerçekleştirebilirsiniz. Mesela bunları bir nebze taşıyalım içeriye doğru. Şurada bir kısım, bir bölmelik yer açabilir miyim diye düşünüyorum. Mesela tamir tezgahını da içeriye alabilirsiniz. Mesela ilk olarak şunu örnek olarak göstereyim. Ben tezgahlarımı burada duvarların içine koydum. Bunlar çok bir engel teşkil etmiyor aslında haydutlar için. Sadece bunları kırabilirler ama biraz zaman kaybederler. O sırada ben onları öldürebilirim. Çünkü tezgahları kırmaları çok bir şey ifade etmiyor. Ama normal herhangi bir tezgahı, işlem olmayan bir tezgahı kırarlarsa herhangi bir şeyi çalamazlar. Buradaki bazı arkadaşlar mesela manuel olarak dolaşıyor tezgahlarda, böyle tamamıyla işlemlerini kendi manuel olarak yapıyorlar. Bunlara dediğim gibi kendiniz manuel olarak dolaşabilirsiniz ya da sağ taraftan tezgahlar menüsünden buradan rahatça erişim sağlayabilirsiniz. Şöyle buradaki dediğim gibi mesela örnek veriyorum. Burada tavuk kümesini bir nebze buraya taşıyalım şimdilik. Yani demek istediğim şu. Hatta şu tezgahı, pardon depoyu da taşıyalım. Nereye taşıyalım? Şimdilik Hadi şimdilik burada dursun. Buradaki malzemeyi de sökeyim. Yani demek istediğim, buradaki projeleri kullanırsanız, mesela burayı biraz daha yaklaştırdım. Biraz daha yakına geldi. Buraları deneyin. Eğer siz buralardan çıkış yapabiliyorsanız ya da giriş yapabiliyorsanız haydutlar da buraları kullanabilir. Mesela buradan girip atıma erişim sağlayabiliyorum. Yani bu opsiyonları da kendinizce ayarlayabilirsiniz. Yani buradan direkt ata ulaşabiliyorum. Buradan geçiş yapabiliyorum. Ya da buradan dolaşıp ata ulaşabiliyorum. Bunlara erişim, manuel de erişim sağlayabilirsiniz. Bunların yönlerini ayarlayarak buralardan geçiş de yapabilirsiniz. Yani şu kadarcık alana depolarınızı koyabiliyorsunuz. Az önce demiştim ya, ambarı biraz yaklaştırırız. Şu kısma hatta şöyle çevireyim. Şuraya tam köşesi gelsin. Parmaklıklar ikisi aynı yerde dursun diye. Şöyle. Tam köşesi geldiği zaman bu aradan geçemezler. Diğer tarafta şurada olduğu gibi. Yani şuradan geçemezler. Bu tam köşeden geçemezler. Buradan kaç tane kaldı mesela? Kaç açığımız kalır o zaman, örnek veriyorum. Buraya inek ahırını koyduk. Yine tavuk kümesini kullanarak tavuk kümesiyle de bu kısmı kapattık. Şurada sadece 3 tane duvarımız kalır korumamız gereken. Yine aynı şekilde duvarı da buradaki gibi katmanlı olarak çiftliğimizi ayarlarsak, şu an eski haline getireyim. Dediğim gibi bu projelerdeki duvarlar tamamıyla doğal set oluşturduğu için buraları kullanabilirsiniz. Şurada bir de sandığımız vardı. Tabii sandığımız için. Dediğim gibi tamamıyla opsiyonel olarak kendiniz ayarlayabilirsiniz çiftliğinizdeki düzeni.
Dediğim gibi yer yer pencereler koyun. Bu pencereler sayesinde dışarıya ateş edebilirsiniz. Bu size dezavantaj değil, aslında avantaj sağlar. Yani dışarıya çok rahat bir şekilde savunabilirsiniz kendinizi. Kademeli olarak geri çekilebilirsiniz. Yine aynı şekilde burada geri çekildikten sonra ateş etmeniz gereken, edebileceğiniz konumlar olsun. Yani bu sayede çok rahat bir şekilde çiftliğinizi ve kendinizi savunabilirsiniz. Herhangi bir şeyde kaybetmek zorunda kalmazsınız. Yani genel olarak çiftlik düzenini bu şekilde yapabilirsiniz. Burada fazladan alanlar var. Eğer ilerleyen süreçte iki tane daha tarla koyabileceğimiz yer var. Mesela bir tanesini buraya koyduk diyelim. Birini de buraya koyabiliriz. Ya da isterseniz buraya koyup bir tane ağacı keser. Ben şu an için dekorasyon olsun diye bazı ağaçları kesmedim. Tamamıyla dediğim gibi sizin kendi tercihiniz. Çiftlik düzenini kendinize göre rahat bir şekilde kullanabileceğiniz, rahat bir şekilde savunma yapabileceğiniz tarzda ayarlayabilirsiniz. Ben sadece fikir olsun diye gösteriyorum. Bir diğer ana hesabı da göstereceğim. O tamamıyla biraz daha üst düzey, 2 yıllık bir süreç ve biraz emek verilmiş. Herkesin yapmayacağı bir sistem. Ama benim için çok rahat. Tamamıyla dediğim gibi tercih sizin. Burada dediğim gibi 3. kademe yaparsanız eğer duvarlarınızı, şu an bunlar 3. kademe mesela, şöyle kil de yapabilirsiniz isterseniz. Yani 3. kademe ürünler kullanarak. Yani sistem şu. Burada bir tane duvarımız var. Bu hasır duvar bir balta darbesiyle kırılabiliyor. Tahta duvar yaparsanız, yani ikinci kademe diyelim artık, ya da bir üst seviye çam duvar derseniz, bu çam duvara 2 ya da 3 darbede baltayla vurduklarında kırılabiliyor. Ama kil yaparsanız, yani ikinci kademe ürünler kullanarak bir duvar inşa ederseniz, bu duvarı dinamit ile yıkmak zorunda kalıyor haydutlar. Tabi 3. kademe yaparsanız artık 2 dinamitle yıkmak zorunda kalırlar ya da 3 dinamitle, ilerleyen seviyelere göre dinamit sayısı artıyor sadece. Ama dediğim gibi kil olması, yani şöyle şuradan şöyle göstereyim.
Alt kısmı kil, üst kısmı tahta. Yani ikinci seviye bir duvar. Bunu inşa ettiğiniz zaman arkadaşlar bunlar sadece dinamit ile patlatıldığı zaman içeriye girilebiliyor. Mesela iç kısmı bu şekilde, yani kil duvar zaten üst kısmında açıklamada yazıyor biliyorsunuz. İç kısmı bu şekilde beyaz görünüyor. Dış kısmı ise, dışta kalan kısım ise alt kısmı kil, üst kısmı tahta olarak görünüyor. Mesela örnek gösteriyorum. Bunu nasıl ayarlayayım size? Mesela aynı duvar. Orada ev olduğu için onu koyamıyoruz. Kıralım. Şöyle mesela kil duvar. Buraya koyduk. Mesela şu an bu kil duvar dış kısmı açık olduğu için alt kısmı kil, üst kısmı tahta olarak görünüyor. Mesela örnek veriyorum. Burayı tekrar başka bir duvarla kapattığımız zaman iç kısım beyaza dönüşüyor arkadaşlar. Yani içte kalan kil duvar beyaz oluyor. Dışta kalan duvar ise alt kısmı kil, üst kısmı tahta oluyor. Tabii görsel olarak kendinizce farklı bir şeyler yapmak isterseniz dediğim gibi bu tamamıyla sizin kendi tercihiniz. Ama önceliğiniz dediğim gibi depolarınızı korumak olsun. Çiftlik düzeni ve çiftlik savunmasına örnek olarak bunu kendinizce yorumlayabilirsiniz. Kendi elinizde bulunan arazi şartlarında. Şöyle diyeyim arkadaşlar, herhangi bir şekilde alt kısımdan veya yan kısımdan arazi henüz hiç arazi satın almadım. Yani çok rahat bir şekilde bütün tezgahlarınızı, tarlalarınızı, projelerinizi koyduğunuz zaman geniş geniş boş yer kalmasına rağmen yetiyor alan. Onun için dediğim gibi çok böyle sıkış tıkış da değil. Yani bu isterseniz bu aradaki bölmeleri kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde bütün depolarıma erişim sağlayabiliyorum. Mesela az önce hepsini iç içe koymamıza rağmen yine hepsine erişim sağlayabiliyorduk. Buradaki yönleri ayarlayarak. Bunlar tamamıyla sizin kendi tercihiniz olacak. Çiftlik düzenimiz ve çiftlik savunmasını bu şekilde ayarlayabilirsiniz ya da buradan aldığınız birkaç fikirle kendinize göre dizayn edebilirsiniz. Doğal setler, yani projelerdeki doğal setler herhangi bir şekilde projelere saldıramıyorlar. Buna ambar da dahil olmak üzere inek ahırı, kümes ve at ahırı, evcil hayvan evde dahil olmak üzere bunların doğal duvarlarını kullanarak geçilmez bir çiftlik savunması yapabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her zaman söylediğim gibi daha iyisi sizin olsun arkadaşlar.